Joe Vitale, eğitici kitabı Hayatın Kayıp Kullanım Kılavuzu'nda bir beden terapisti olan William Wittmann'ın ilişkilerde fark yaratacak ilginç bir fikrini nakletmiş. Wittmann, annesinin kendisine daha sekiz yaşındayken öğrettiği büyük bir gerçeğin tüm yaşamı boyunca şifa çalışmalarının temelini oluşturduğunu söylüyor. Herkeste Tanrı'dan bir parça vardır. İlerleyen yıllarda kendisi de tarih boyunca tüm geleneklerin aydınlanmış öğretmenlerinin aynı şeyi söylediklerini gözlemlemiş. Bir şifacı olarak hastalarında hep Tanrı'dan bir parça görmeye çalışmış ve ancak bu sayede onlara yardım edebildiğini söylüyor. Onların içindeki Tanrı'yla işbirliği yapmayı öğrenmiş. Kutsal olanla uyum içinde olduğuna inanmanın ona güven verdiğini hissetmiş. Gün boyunca insanlarla ilişki kurarken de bu görüşü benimsemenin ilişkilerinizi şaşırtıcı şekilde dönüştüreceğini öne sürüyor. Karşılaştığınız her insanın aslında ilahi bir varlık olduğunu hayal etmenin her şeyi değiştireceğine inanıyor. Herkese bir azizmiş gibi davranmanın karşınızdaki kişi üzerinde sihirli bir etkisi olduğuna ikna olmuş. Muhatap olduğunuz insanla ilgili beklentinizin onu etkilediğini öne sürüyor ve kanıt olarak bu konuda yapılmış araştırmaları gösteriyor. Bir sınavda gözetmene sınıfın zeka seviyesi çok yüksek çocuklardan oluştuğu söylendiğinde aslında ortalama düzeyde olan öğrencilerin performanslarının arttığı, bunun tam tersinin de geçerli olduğu deneylerle ortaya konmuş. Wittmann da savını bu gerçeğe dayandırıyor. Beklentilerin sonuç üzerinde bir etkisi var. Hayatınızdaki insanlarla ilgili beklentiniz olumlu olduğunda hayat güzelleşiyor Wittmann'a göre. Aslında bedenimiz olmadığımızı ve her insanın kendi bedeninde yaşayan ilahi bir varlık olduğunu hep hatırlamakta yarar var. Bu hepimize çok iyi gelecek.